Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalından bir kez daha merhaba. Yeni bir konu anlatım videosuyla daha beraberiz. Bu videomuzda sizlerle birlikte mayoz bölünme konusuna bir başlangıç yapacağız ve mayoz bölünmenin genel özelliklerini değerlendireceğiz. Konuyu değerlendirmeye başlamadan önce alttaki linkten videoda kullandığımız materyalleri temin edebileceğinizi ve yine video boyunca aklınıza takılan soruları yorum kısmında bizimle paylaşabileceğinizi hatırlatalım ve mayoz bölünmeyi değerlendirmeye başlayalım. Canlıların ortak özelliklerinden bir tanesi de kendine benzer yeni bireyler oluşturabilme yetenekleridir, yani üremeleridir. Üreme neticesinde oluşan fertler, bundan önceki konumuzda değerlendirdiğimiz gibi eşeysiz üreme olayında olduğu gibi genetik yapı olarak ata canlının bir kopyası olabilecekleri gibi eşeyli üreme ile tür içi kalıtsal çeşitlilik sağlanabilir. Biz eşeysiz üremede oluşan bireylerin ata canlıyla ve birbirleriyle aynı genetik yapıya sahip olduklarını, eğer bunlar arasında bir kalıtsal farklılık varsa bunun tek sebebinin mutasyonlar olduğunu öncesinde hatırlıyoruz. Fakat eşeyli üremede gerçekleşen bazı süreçler sayesinde tür içi kalıtsal çeşitlilik sağlanabilir. Aynı türe dahil olan bireylerin kalıtsal yapılarındaki farklılık varyasyon olarak adlandırılır. Ne demektir varyasyon? En kısa tanımıyla ya da küçük bir örnekle insanda kan grupları bakımından farklı özellikte bireylerin olması aslında bir özellik bakımından aynı türe ait bireylerdeki kalıtsal farklılığa yani varyasyona güzel bir örnek teşkil eder. Tür içi kalıtsal çeşitlilik yani varyasyonlar ilgili türün çevreye uyum yani adaptasyon yeteneğini artırmaktadır. O halde eşeyli üremedeki bir takım süreçler, bunları biraz sonra ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. Tür içi kalıtsal çeşitliliğe yani varyasyona sebep olurken varyasyonlar ise ilgili türün değişik ortam koşullarına, çevresel koşullara olan uyum yani adaptasyon yeteneğini artırmaktadır. Türe ait bireylerin genetik yapılarının farklı olması neticesinde değişen ortam şartlarında yaşamını sürdürebilecek fertler daima bulunmakta ve türün yok olma tehlikesi azalmaktadır. O halde varyasyonlar neticesinde tür içerisinde farklı özelliklere sahip bireyler bulunabilecek ve bu bireyler sayesinde ilgili tür çok farklı ortam koşullarına adapte olabilip neslini devam ettirebilme şansına sahip olacaktır. Peki eşeyli üremede varyasyona sebep olan kalıtsal çeşitliliği artıran süreçler nelerdir? Buna bakalım. Tür içerisindeki kalıtsal çeşitliliğin oluşması temel olarak iki olay sayesinde gerçekleşir. Bu olaylardan birincisi mayoz bölünme iken varyasyonlara sebep olan ikinci temel süreç ise Eşeyli üremedir. Peki mayoz bölünmede hangi olaylar varyasyona yol açabilir? Buna bakalım kısaca. Profaz 1 evresindeki parça değişimi ya da crossing over dediğimiz süreç, metafaz 1 ve metafaz 2 evrelerindeki kromozomların rastgele dizilimleri varyasyonlara sebebiyet verirken yine döllenme sürecinde sperm ve yumurtanın tesadüfe bağlı olarak birleşmesi ve zigotun kalıtsal yapısını oluşturması da varyasyona sebep olan faktörler arasında sayılabilir. Burada da özetledik varyasyonun sebeplerini, tür içi kalıtsal çeşitliliğe sebep olan faktörleri. Temelde ne dedik? Mayoz bölünme. Mayoz bölünmedeki bunların hepsini teker teker değerlendireceğiz. Yine özetlersek profaz 1'deki parça değişimi, metafaz 1'deki rastgele dizilim ve metafaz 2'deki rastgele dizilim oluşacak olan üreme hücrelerinin kalıtsal yapısını belirleyecektir. Bundan sonraki süreçte gametlerin tesadüfi birleşmesi, üreme hücrelerinin tesadüfi birleşmesi bir varyasyon sebebidir. Yine eşeysiz üremede olduğu gibi mutasyonlar da eşeyli üreme süreçlerinde varyasyona yani kalıtsal çeşitliliğe sebep olan etkenler arasında unutulmaması gereken öğelerdendir. Şimdi burada mayoz bölünmeyi değerlendirmeye başlamadan önce mayoz bölünme hangi hücre tiplerinde görülür ve hangi hücrelerin oluşmasına kaynaklık eder? Buna bakalım. Mayoz bölünme yalnızca üreme hücrelerinin yani hayvanların bazı mantar ve alglerin gametleri ile bitkilerin bazı alg ve mantarların sporlarının oluşumu esnasında gözlenir. O halde mayoz bölünme sonucu oluşan hücreler ya gamet özelliği gösterecektir, erkek ya da dişi gamet, sperm ya da yumurta özelliği gösterecektir ya da spor özelliği gösterecektir. Mayoz bölünme sonucu oluşan hem gametler hem de sporlar haploid yani N kromozom sayısına sahiptir. Gamet ile sporun temel farkı ise şudur sevgili gençler. Gametler genel itibariyle yeni bir birey oluşturabilmek için döllenme sürecine muhtaç iken çoğunlukla sporlar döllenme olmaksızın uygun şartlar altında yeni bireyleri oluşturabilen üreme yapılarıdır. Bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra mayoz bölünmeye kısa bir başlangıç yapalım. Mayoz bölünme kromozom sayısını yarıya düşüren özel bir bölünme şeklidir ve bu özel bölünme sonucunda ya gamet ya da spor dediğimiz üreme yapıları oluşacaktır. Eşeyli üreyen canlılarda mayoz bölünme sonucu yarıya düşen kromozom sayısı döllenme olayı ile tekrar türün normal diploid kromozom sayısına ulaştırılır. Burada insan türü üzerinden değerlendirecek olursak biz insanda diploid kromozom sayısının 46 olduğunu biliyoruz.
Bu 46 kromozom sayısı eğer mayoz bölünmeyle yarıya düşürülmezse bir sonraki nesilde iki atanın ortak katkısıyla kromozom sayısı 92, bir sonraki nesilde ise 184 şeklinde katlanarak devam edecektir. O halde eşeyli üremede öncelikli olması gereken süreç diploid yani 2N olan kromozom yapısının mayoz bölünmeyle N'e yani insan için düşünürsek 23 kromozoma düşürülmesidir. 23 kromozomlu sperm ve yumurtanın döllenmesiyle oluşan zigot tekrar 2N yani diploid yapıya ve 46 kromozoma sahip olacaktır. Zigotun geçirdiği mitoz bölünmeler sonucu ise yeni bir ergin fert oluşacaktır. O halde eşeyli üremenin temelde iki süreci vardır. Bunlardan birincisi kromozom sayısını yarıya düşüren mayoz bölünme ve tekrar haploid kromozomlu iki hücrenin birleşmesiyle diploid kromozomlu ilk hücrenin yani zigotun oluşmasını sağlayan döllenme süreçleridir. Mayoz bölünme ve döllenmenin karşılıklı etkisiyle türün kromozom sayısı döller boyunca yani nesilden nesile sabit kalmış olur. Eşey ana hücrelerinin yani insan için düşünürsek testislerdeki sperm ana hücrelerinin ve yumurtalıklardaki yumurta ana hücrelerinin ki bu bahsettiğimiz iki tip hücrede 2N kromozomlu yani diploid kromozom sayısına sahip hücrelerdir. Mayoz bölünme geçirmesi sonucu oluşan haploid hücrelere gamet denir ya da eşey hücresi denir. İnsan için diploid kromozom sayısı 46 olup her birey bu kromozomların 23 tanesini yumurta aracılığıyla annesinden, 23 tanesini ise sperm aracılığıyla babasından almaktadır. İnsanın 46 kromozomunu 23 çift halinde ifade etmek daha doğrudur. Çünkü yukarıda da bahsettiğimiz gibi 46 kromozomun hepsi çiftler halinde bulunur. Bu çiftlerden her birinde bir kromozom anneden, diğer kromozom ise babadan gelmiştir. 23 kromozoma bir takım dediğimiz zaman gametler yani sperm ya da yumurta tek takım yani N insan için 23, vücut hücreleri ise iki takım yani 2N insan için 46 kromozoma sahip olacaktır. 23 çift kromozomun her bir çiftini oluşturan kromozomlar homolog kromozom adını alır. Peki bir kromozom hangi kromozomun homoloğudur? Buna nasıl karar veririz? Buna birlikte bakalım. Homologluk kavramı aynı özellikler üzerine etki eden genleri bulundurmayla ilgili bir kavramdır. Yani iki kromozom üzerinde de aynı özelliğe etki eden genler bulunuyorsa bu iki kromozom birbirinin homoloğudur. Basit bir örnekle insanda kan grubunu belirleyecek olan genleri üzerinde bulunduran iki kromozom birbirinin homoloğu olarak kabul edilir. İnsanın her bir özelliği için her iki ata da, yani annesi ve babası da söz sahibi olduğuna göre birey sahip olduğu homolog çiftlerini oluşturan kromozomların birisini bir atasından, diğerini ise diğer atasından almıştır. Görsel üzerinden değerlendirecek olursak görselde 4 kromozomun varlığını görüyoruz. Kromozom sayısını biz sentromer bölgelerini sayarak buluyorduk. Burada 4 tane kromozom ve bunların üsttekilerin aynı özellik üzerine etki eden genleri, alelleri taşıdığını görüyoruz ki aynı özellik üzerine etki eden kromozomlar birbirinin homoloğu. Burada şu kromozom çifti bir homolog çiftiyken alttaki görülen şu iki kromozom ise birbirinin homoloğudur. Her bir homolog çiftinde birisinin anneden alındığını, diğerinin ise babadan alındığına dikkat edelim. Buradaki duruma göre yumurta ve sperm aracılığıyla yeni bireye gönderilen kromozomlar rastgele 23 tane olmayıp aslında her homolog çiftinden bir tane olacak şekilde aktarılmaktadır. Bu bilgiler ışığında homolog kromozom kavramını özetleyecek olursak, biri anneden, diğeri babadan gelen, şekil ve büyüklük bakımından aynı olan ve aynı özelliği etki eden genleri üzerinde bulunduran kromozom çiftlerine homolog kromozom denir ki buradaki homolog kromozom çiftlerinin buradaki tanıma uygunluğunu değerlendiririz. Canlılarda belli bir özellik üzerine söz söyleyen gen alternatiflerine alel denir. Örneğin insanda kan grubunu belirleyen A, B ve 0 genleri birbirinin aleli olarak ifade edilir. Bu örnekte alel çeşidi sayısı 3'tür demişiz. Peki görselimizde bakalım kim kimin alelidir? Burada büyük harfle gösterilen B, Burada küçük harfle gösterilen B'nin alelidir ve burada aleller arasında baskınlık çekiniklik ilişkisi vardır. Baskın alel büyük harfle, çekinik alel ise küçük harfle gösterilmiştir. Burada homolog kromozomlar aynı özellik üzerine etki eder. Burada sevgili arkadaşlar şu iki yapı ise kardeş kromatit olarak adlandırılır ki DNA'nın kendini eşlemesi neticesinde ne yapmıştır? Ortaya çıkmıştır. Yine şunlar kardeş kromatitleri ifade ederken şuradaki yapı ise homolog kromozom çiftlerini ifade eder. Canlılarda alel sayısı kaç olursa olsun bir birey bu alel çeşitlerinden en fazla iki tanesini bünyesinde barındırabilir. Çünkü aleller homolog kromozomların karşılıklı bölgelerinde yani lokuslarında bulunurlar. Bu hücre diploid kromozom sayısına sahip bir hücre ve ilgili özellik için hem B ile gösterilen hem de E ile gösterilen özellikler için genleri homolog kromozomların karşılıklı lokuslarına yerleşmiş. Burada fiziksel birim olarak iki tane yer mevcut olduğuna göre alel çeşidi sayısı kaç olursa olsun bir birey maksimum bu alellerden ikisini barındırabilecektir. Şu kan grubu alelleri için değerlendirirsek bir kişi bu üç alelin hepsini birden taşıyamaz. Ya en az bir tanesini AA, BB, 0, 0 gibi ya da maksimum iki tanesini taşıyabilir. Örneğin AB grubu bireylerde burada A aleli varken burada da onun karşısında B aleli olacaktır. O halde bir birey en fazla alel çeşitlerinden iki tanesini homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında bulundurabilir. Peki lokus dediğimiz şey nedir? Genlerin kromozom üzerinde yerleştiği noktalara, yani fiziksel birimlere, genlerin yerleşim bölümlerine lokus adı verilir. O halde E özelliği için lokus bölgesi burası iken B özelliği için lokus bölgesi burası olarak ifade edilebilir. Sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte bu videoda eşeyli üreme ve mayoz bölünme konusuna kısa bir başlangıç yaptık. Mayoz bölünmenin evrelerini hemen üstteki karttan yeni videomuzdan izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, aklınıza takılan soruları yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın diyelim. Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.